Efes Asvel deplasmanında kazanırken müthiş bir hücum performansı sergiledi. 18'de 11 3 sayı isabeti. Anderson'ın Simon'un yokluğunda çok önemli katkı verdiğini gözlemledik. Dunston boyalı alanda zaten Sertaç'la birlikte çok iyi iş çıkarıyor. Larkin'le Micic de biraz taşın altına elini soktuğunda zaten Efes'in eski görüntüsüne büründüğünü gözlemliyoruz.
Son 3 maçını aldı Fenerbahçe Beko, Olympiakos, Asvel ve Kızıl Yıldız galibiyetleri geldi. Hatta Kızıl Yıldız maçında kıran kırana bir mücadeleydi. Zor bir karşılaşma olacağı benziyor. Ümit, nasıl değerlendirirsin maç önünde?
Fenerbahçe Beko'da maalesef bir de Covid vakası açıklandı. Bunun oyuncu mu, teknik veya idare ekip mi olduğu açıklanmadı ama oyuncu olduğu ve Bartel olduğu konuşuluyor. Yani gelinen duyumlar bu konuda. Bu da eğer doğruysa temsilcimizi daha da zorlayacak. 3 maçlık galibiyet serisini mutlaka devam ettirmesi gerekiyor.
Nesine TV ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. EuroLeague'de çift maç haftasındayız. Hızlı Hücum programıyla sizlerin karşısındayız sevgili Ümit Avcı ve Gökhan Türe ile birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leyla'cığım.
Selamlar Leyla.
Evet, yeni bir haftadayız. Çift maç haftası dedik. EuroLeague'de 19. hafta karşılaşmaları oynanacak. Salı ve çarşamba maçlarını konuşacağız. Sevgili Ümit'in ve Gökhan'ın kıymetli yorumlarını alacağız. Maç önü analizlerini alacağız. Ve Khimki Barcelona maçıyla başlayalım istiyorum. Khimki son sırada. Mağlubiyet serisi de 10'a çıktı. Kötü gidiyorlar. İyi başlamadılar zaten. Geçtiğimiz hafta da Zalgiris'e yenildiler. Barça ikinci sırada, şampiyonun en iddialı adaylarından diyebiliriz. Benim de favorim aslında. Onu da hemen söylemiş olayım. 3 maçlık mağlubiyet serisine de son verdiler. Geçtiğimiz hafta Valencia galibiyetiyle. Ümit, seninle başlayalım. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Ya vallahi ben Khimki hayranlıkla izliyorum aslında. Yani belki çok kaybediyor, <laughs> 10 haftada kaybediyor ama hiç umurlarında değil. Yani her maç 90 ye, 100 ye, maçları kaybet. Ligin en çok para harcayan takımlarından bir tanesin ama koç çıkıyor hala işte diyor ki ya işte toparlamaya çalışıyoruz falan. Yani müthiş bir rahatlık. Hani Khimki taraftarı olmak isterdim bu açıdan baktığımızda. Ben de o rahatlığın içine dalmak isterdim ama hayat öyle değil. Yani bu şekilde savunma yapınca özellikle EuroLeague'de olmuyor bu iş. Khimki de bunu net şekilde yaşıyor. Barcelona da sıkıntılı. Mirotic'in oynamaması önemli bir sıkıntı yarattı onlar için. Özellikle işte geçtiğimiz hafta o deplasmanda kaybetmişlerdi 2 hafta önce ama geçtiğimiz hafta Valencia karşısındaki performansları, yine hafta sonunda ligdeki performansları hücum konusunda onların iyi durumda olduğunu gösteriyor. Westermann hiç yabancılık çekmeden takıma adapte olmuş durumda. Yine koç Jasikevicius bu sıkıntılı süreçte Martinez'i devreye soktu ki çok önemli verim alıyor. Ben yine Barcelona deplasmanda da olsa Khimki'nin o görünmez savunmasına karşı yüksek skorlara ulaşacağını düşünüyorum. Bu da 168,5 üstünü bana düşündürtüyor.
Evet Gökhan, Khimki'yi çok güzel değerlendirdi Ümit. Sen neler söyleyeceksin merak ediyorum. Biraz tabii gamsız bir takım görüntüsü de çiziyor diyebiliriz aslında Khimki için. Ne dersin, Barça rahat geçer mi Khimki'yi?
Evet. Evet, rahat olmasa bile kazanacağını düşünüyorum bir şekilde. Savunmasına güvenerek bunu söylüyorum Barcelona'nın. Yani eksikleri var, Mirotic yok, Davies uzun süre olmayacak. Bu arada Higgins'in de baldırından bir sakatlığı vardı. Onu da dikkatle takip etmek lazım. Onun oynayıp oynamaması da önemli tabii ama Ümit'in dediği gibi hemen hemen tüm oyunculardan skor katkısı alıyor. Uzunlarda da bu arada Pustoy ve Smith'in bu Mirotic ve Davis'in açığını kapattığını gözlemliyoruz bir şekilde. Üst üste 10 maç kaybetmiş Khimki ve bunlardan 5'inde 100 sayı ve üzerinde skor yemiş. Son iki maçta da zaten 103,5 sayı yediği ortalama. Onların da bir savunmada bir şekilde bir hamle yapmasını bekliyorum. Belki bu maç o maç olabilir. Barcelona'nın da oyunu tutacağını düşünüyorum. Ben birazcık çok yüksek, en yüksek tavandan alt seçeneğini önereceğim. Toplam sayıda 174,5'tan 6 önereceğim. Hani buna Barcelona'nın savunmasına güvenerek bunu söylüyorum. Bir şekilde Khimki'yi sınırlayacaklardır. Kendileri de tempoyu çok yüksek tutmadan sonuca gidecektir diye düşünüyorum. 2 ve alt ve 174,5 alt seçenekleri de benim önerim olacak bu maç için.
Peki devam ediyoruz 19. haftaya. Temsilcimiz Anadolu Efes bugün Alba Berlin'i ağırlayacak Salı bülteninde. 11. sırada Efes, onu hemen söyleyelim. Asvel'i yendiler yüksek bir skorla ama geçtiğimiz haftalarda Real'e yenildiler. Geçen sezonun ritminde değiller, bunu hep konuşuyoruz. Ama bir türlü de yakalayamadılar o eski performanslarını. Alba Berlin'de geçtiğimiz hafta Maccabi'ye kaybetmişti. Yüksek bir skor farkıyla 14. sırada onlar da devam ediyorlar yollarına. Ümit, seninle başlayalım. Efes neler yapar bu hafta?
Yani artık iç sahada kaybetme gibi bir lüksü kalmadı. Fazlasıyla kaybetti Anadolu Efes. Dolayısıyla bu maç evet Alba Berlin kağıt üzerinde çok zayıf gözükse de Anadolu Efes'in mutlaka çok fazla ciddiye alması gereken bir karşılaşma. Alba'da önemli eksikler olsa da hücumdaki ritimlerini kaybetmediler. Bir tek Maccabi maçının ilk yarısında işte hücumda çok zorlandılar ama onun da ikinci yarısında 45 sayı buldular. Yani hücum konusunda yine tempo konusunda geri adım atmadıkları için hücumda bir şekilde devamı geliyor. Yani skor geliyor.
Ama Anadolu Efes'te iç sahada buna yanıt verebilecek bir takım. Larkin hala istediğimiz seviyede değil ama Micic çok iyi durumda. Simon bu maçta oynama ihtimali var. Hani belindeki sakatlık nedeniyle oynamıyordu. Bu maçta oynama ihtimali var. İğneyle de olsa sahaya çıkacak diye bekliyoruz. Anadolu Efes'in ben çok üstün oynayacağını ve kazanacağını düşünüyorum. Bir ve üst seçeneklerini önereceğim ben de bu karşılaşmayla ilgili. Efes'in skoru çok atacağını düşünüyorum. Bu nedenle Alba karşısında ev sahibi yüksek skor da denenebilir. Yani Efes skorları da denenebilir ama ben öncelikle 1 ve üst seçeneğini önerebilirim.
Evet, Gökhan sen neler söylersin? Anadolu Efes Alba Berlin maçı öncesi.
Evet, yani Efes'in artık evinde kaybetmeye tahammülü yok. Bu açıdan da bakıldığında bu uygun bir maç aslında Efes cephesinden bakacak olursak. Alba Berlin son 5 maçın 4'ünü kaybetmiş bir takım. Geçen hafta çift maç haftası gibi oynadılar. Önce Baskonya'yı yendiler 95 sayı atarak. Ama ardından tabii enerjileri yetmedi Maccabi karşısında bunu tekrar etmek için. Rotasyon daralmış vaziyette Alba'da. Sikma, Siva ve Cife'nin olmayışı onları zorluyor net bir şekilde. Belki Eriksson bu maçta dönme ihtimali var ama bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Efes Asvel deplasmanında kazanırken müthiş bir hücum performansı sergiledi. 18'de 11 3 sayı isabeti. Anderson'ın Simon'un yokluğunda çok önemli katkı verdiğini gözlemledik. Dunston boyalı alanda zaten Sertaç'la birlikte çok iyi iş çıkarıyor. Larkin'le Micic de biraz taşın altına elini soktuğunda zaten Efes'in eski görüntüsüne büründüğünü gözlemliyoruz. Ben de bu maçta biraz Efes'in savunmada o Alba'nın tempo yapmasına izin vermeyeceğini düşünüyorum. Alba'yı aşağıda tutacaktır skorda. Buna yönelik olarak da 1 ve alt seçeneğinde ben karar kıldım açıkçası. Yani 1 ve alt bana daha cazip görünüyor. Bunun dışında yine 10 sayının altındaki bütün farklarda Efes cephesindeyim taraf bahsinde. İlk yarıda da 82,5 için yine 6 önereceğim. Burada da Efes'in savunmasına güvendiğim için.
Evet, bir diğer temsilcimizi şimdi de konuşalım. Fenerbahçe Beko Baskonya'yı ağırlayacak yine Salı bülteninin karşılaşmalarından. Son 3 maçını aldı Fenerbahçe Beko. Olympiakos, Asvel ve Kızıl Yıldız galibiyetleri geldi. Hatta Kızıl Yıldız maçında kıran kırana bir mücadeleydi. 71-73 ile geçtiler. Baskonya çok ters bir oyun çiziyor aslında. Çok ters bir takım. Oyun bozan karşı takımın oyun bozan bir ritmi yakalayabiliyorlar. Oyun bozucu bir tavırdalar. Onu da söyleyelim. Geçtiğimiz haftada CSKA'yı yendiler. CSKA'da yenilmezlik serisini sonlandırmış oldu. Zor bir karşılaşma olacağı benziyor. Ümit, nasıl değerlendirirsin maç önünde?
Kesinlikle çok zor maç olacak ki Fenerbahçe Beko'da maalesef bir de Covid vakası açıklandı. Bunun oyuncu mu teknik veya idare ekip mi olduğu açıklanmadı ama oyuncu olduğu ve Barthel olduğu konuşuluyor. Yani gelinen duyumlar bu konuda. Bu da eğer doğruysa temsilcimizi daha da zorlayacak. Bunun ilerleyen saatlerde Nesine.com'daki editör yorumlarında açıklarız.
Evet.
Öğrendiğimiz bilgiyi bunu da söyleyelim. Ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Beko'nun kazanması gerekiyor. Yani 3 maçlık galibiyet serisini mutlaka devam ettirmesi gerekiyor. Baskonya geçtiğimiz hafta CSK karşısında sahasında inanılmaz bir maçı kazandı. Müthiş başladı, sonra yakalandı, sonunda yine kazandı. Ama Baskonya çok dengesiz bir takım. Yani inişi çıkışı çok fazla olan bir takım. Ben Fenerbahçe Beko'nun bu konsantrasyonla maçın başında rakibine bir mesaj vereceğini düşünüyorum. Bu da ilk yarıda temsilcimizin önde olması anlamına geliyor. Daha sonra maç sonu için o eksik kim, onu netleştirdikten sonra daha fazla yorum yapabiliriz ama ben öncelikle ilk yarıda Fenerbahçe Beko'nun önde olacağını düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim.
Gökhan, sen neler söylersin?
Evet, Baskonya CSKA'yı mağlup ederek rakibinin 12 maçlık serisine son verdi. Maçta ritmini tutturduğunda gerçekten çok önemli silahlara sahip bir takım. Tempoyu tutturduğunda maçı alıp götürebiliyorlar. Bunda da en büyük etken dış atıcılara sahip uzunlar olması takımda. Peters olsun, Polonara olsun, Giedraitis olsun. Bunlar çok önemli oyuncular. Bunlara Fall da eklendi. Onun da boyalı alandan etkinlikle takıma katkı sağlıyor olması Fenerbahçe için ciddi bir sorun olabilir maç içinde. Eğer Bartels'e Covid vakası ve oynamayacaksa bu anlamda daha da ciddi sıkıntı yaşayacağını söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin bu maçta en büyük kozu yine savunması olacak. Son maçlarda üst üste 3 maç kazanmasındaki faktör savunma ciddiyeti ve sürekliliğiydi. Bunu tekrar etmeleri gerekiyor. Gerçekten zor bir maç. Fenerbahçe kazanabilir. Ama bunun farklı bir skorla olacağını pek açıkçası düşünmüyorum. O yüzden ben 6.5 handikapı da Baskonya'ya vererek maç sonu 2'yi öneriyorum öncelikle. Ama dediğim gibi savunma en önemli faktör olacak bu maçta Fenerbahçe cephesinde. Baskonya'nın da buna karşılık vereceğini düşünüyorum. İlk yarıda da 78.5 için alt seçeneğini öneriyorum.
Evet, temsilcilerimizin karşılaşmalarını konuştuk. Şimdi de Maccabi Tel Aviv Olympiakos maçına bakalım. Yine Salı bülteninin karşılaşması. Maccabi Alba Berlin'i yendi geçtiğimiz hafta ama çok güven veren bir oyunu yok, onu söyleyelim.
Dalgalanan bir grafiği var. Olympiakos'ta 9. sırada yer alıyor. 9 galibiyeti, 8 mağlubiyeti var. Son iki maçını aldı ama tabii eski formunda değil. Panathinaikos gibi Olympiakos'ta konuşuyoruz. Geçtiğimiz sezonlar gibi devam etmiyorlar yollarına. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Ümit maç önünde?
Yani Olympiakos aslında beklentilerin üzerine çıkmaya başladı oyun olarak. Bunu söyleyebiliriz. Son iki maçı iki takım da son maçlarını 80 sayının üzerinde atarak kazandı. Maccabi Tel Aviv'in özellikle iç sahada tempolu oynadığını biliyoruz. Bunu uygulayamadıkları iki maç var. O da Milano ve Zenit maçlarıydı ama orada da rakiplerin savunma kısmına daha fazla önem verdiğini net şekilde gördük bu sezon. Bunun dışında ben yine yüksek tempoyla oynayacaklarını düşünüyorum ki Olympiakos Sloukas önderliğinde Sloukas'ın ritmini bulmasıyla çok iyi hücum eden bir takım haline döndü. Onlar da tempoyu isteyecektir diye tahmin ediyorum. 153.5 üstü diyorum. Yani bu maç en azından 154 sayıyı görürüz diye tahmin ediyorum.
Gökhan, sen nasıl değerlendirirsin? Nasıl bir karşılaşma olur dersin?
Evet, yani Maccabi son 7 maçın 5'ini kazandı. Onlar da bir ritim buldular. Deplasmanda da kazanma becerisi gösteriyorlar. Alba Berlin deplasmanında da kazanırken Tyler Dorsey ön plana çıktı. O da gelgitleri olan bir oyuncu. Bazen bir bakıyorsunuz 20'li sayıları kolaylıkla buluyor maç içinde. Bazen de çok aşağıda kalıyor ama genel olarak Maccabi'nin skor sıkıntısı çekmediğini gözlemliyoruz. Bender ve Kalaira da bu anlamda katkı sağlıyor. Hunter'ın oynayıp oynamayacağı net değil ama Olympiakos cephesinde de Harrison sakatlandı. Onun oynamayacağını biliyoruz. Papanikolaou ile Koniaris de yok. Üst üste iki galibiyetle bir ivme kazandılar ama Maccabi'nin buna evinde son vereceğini düşünüyorum. Ben de bol skorlu bir maç beklentisiyle 1 ve üst diyorum. Bunun yanında birden biri de tavsiye ediyorum. Ben Maccabi'nin baştan sona üstün götüreceğini düşünüyorum.
Peki devam ediyoruz. 19. haftaya Milano Valencia'yı ağırlayacak 19. haftada ve 7. sırada devam ediyorlar. 10 galibiyet, 7 mağlubiyetleri var. Geçtiğimiz hafta Real Madrid'i yendiler, onu da söyleyelim. Valencia 8. sırada son iki karşılaşmasında mağlubiyetle ayrıldı. Barça ve Baskonia mağlubiyetleri var. Savunma hattında biraz sıkıntı yaşıyor diyebiliriz aslında Valencia. Nasıl bir karşılaşma olur dersin Ümit? Seninle başlayalım.
Yani Milano'nun Real Madrid galibiyeti tabii ki çok önemli. Ama burada rakibin de çok önemli isimlerinin eksik olduğunu hatırlatalım. Yani Real Madrid çok sıkıntılı bir süreçte yakaladı ve bunu kullandı. İç sahada da kazanıp bu artıyı devam ettirmek isteyecektir. Valencia'da sıkıntılı günler geçiren bir takım aslında. Yani sakatlık, özellikle Dublevic'in sakatlığı da onları biraz yıprattı ki çok daha hani aşırı iyi başlamamış sezonu ama önemli bir oyuncu. Onun sakatlığında da işte geçtiğimiz hafta Barcelona karşısındaki hücum performansları kötü bir görüntüydü. Ben bundan hemen kurtulmalarını beklemiyorum. Deplasmanda mücadele edecekler. Milano'da kısalar formda, özellikle Delaney'nin performansı yükseliyor. Ben Milano iç sahada kazanacaktır diye bekliyorum bu maçı.
Gökhan, sen neler söylersin?
Evet, Dubljevic Valencia rotasyonunda, ana rotasyonda çok önemli bir isim ve onun eksikliğini hissediyor Valencia net bir şekilde son maçlara baktığımızda. Bunun yanında tabii savunma anlamında da bir ritim kaybı olduğunu görüyoruz Valencia'da. Barcelona ki eksik Barcelona deplasmanında 89 iler. Burada da ki kısaları çok formda Armani'nin. Armani karşısında da yine benzer rakamlarla karşılaşacaklarını düşünüyorum maç sonu itibarıyla. 85 sayı üzeri için Armani'nin 85 sayıyı aşacağını düşünüyorum maçta. Yine Maccabi Olympiakos maçı için önerimi tekrar edeceğim. Birden bir bence bu maça uygun bir seçenek gibi duruyor açıkçası. Yine Armani'nin bir şekilde Valencia'yı sınırlayacağını düşünüyorum skorda. 1 ve alt da bu maç için değerlendirmeye alınabilir.
Evet, Salı bülteninin ardından Çarşamba bülteniyle devam edeceğiz. Hafta içi karşılaşmalarında EuroLeague'de çok merakla beklenen bir maç diyebiliriz aslında. CSKA Moskova, Zalgiris Kaunas maçı. 12 maçlık galibiyet serisini Baskonia sonlandırmıştı geçtiğimiz hafta Rus ekibinin. Zalgiris de çok formda. 6 maçlık bir galibiyet serisi var. Evinde kazanmaya da devam ediyor. Geçtiğimiz haftada Khimki'yi mağlup etmişlerdi. Güzel bir karşılaşma olacağı benziyor. Ümit, nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Zalgiris gerçekten iyi bir duruma geldi. Yani sezon başındaki görüntüsünün daha da üzerine çıktı. Bu onlar için önemli. Özellikle hücum kısmında çok formdalar. Geçtiğimiz hafta Löwen müthiş bir oyun sergiledi.
Fenerbahçe Beko taraftarı 2 yıl bekledi, olmadı. Gitti Zalgiris de şu anda döktürüyor. Ama CSK deplasmanı ve CSK geçtiğimiz hafta kaybetti. Bunlar çok önemli belirleyici faktörler diye düşünüyorum. CSKA Moskova sahasında bir maç daha kaybetmez. Yani bu maçı kaybetmez diye tahmin ediyorum. Zalgiris aslında CSKA'ya geçtiğimiz yıllara baktığımızda hep ters gelen sürprizler yapan bir takım. Bunu da ekleyelim ama ben bu kez CSK, işte Mike James, geçen hafta mesela hiç etkisi olmayan Milutinov çok kötü bir gün geçirmişti. Onların etkisi CSK en azından bir 9-10 sayıyla kazanır diyorum.
Gökhan, sen ne dersin CSKA Zalgiris maçı için?
Evet, CSK bence de üst üste iki maç kaybetmez. Zalgiris her ne kadar 6'da 6 ile geliyor olsa da Moskova deplasmanına ve geçmiş yıllarda burada sürprizler de yapmış olsa da bence bu mücadelede CSK kazanan taraf olacak. Çift taneyle yakın bir farkla kazanabileceğini düşünüyorum CSK'nın açıkçası. Bir ve üst de bence burada değerlendirmeye değer. Yani CSK kötü oynayarak kaybetmedi. Geçen hafta kaybetti Baskonia karşısında ama yine kafa kafaya bir maç, son anda kaybettiler. Dolayısıyla uzunların Voigtmann'la Kurbanov'un da ben geçen maçta devreye pek giremediğini düşünüyorum. Milutinov hakeza. Dolayısıyla onların da bu maçta bir kıpırdanışla Lauvergne'in özellikle etkinliğini aşağıya çekip kazanacaklarını düşünüyorum.
Peki devam ediyoruz. Çarşamba bülteninde Bayern Münih Zenit'i ağırlayacak. İki takım da aslında çok dikkat çekici bu sezon. Onu hemen söyleyelim. En dikkat çekici iki takım, bakalım neler yapacak bu sezon bu karşılaşmada. Bayern Münih Olympiakos'la yenildi geçtiğimiz hafta 6. sırada. Bu sezon iyiler dediğimiz gibi ve biraz da hani artık şampiyonluk içinde adaylardan diyebiliriz Alman ekibi için çok sivrildiler. Geçtiğimiz haftalarda Barça'yı da yenmişlerdi. Zenit de Panathinaikos'u yendi geçtiğimiz hafta. Nasıl bir karşılaşma olur dersin? Gökhan, seninle başlayalım.
Evet, Bayern Münih cephesinde tabii sakatlıklar biraz baş ağrıtıyor. Son 4 deplasmanda da kaybettiler ama iç sahada agresif bir basketbol oynuyorlar ve kazanmaya devam ediyorlar. Sile ile Cistin tabii takıma katılmış olmaları da bir artı değer oldu Bayern cephesinde ama onların da bu maçta oynamama ihtimalleri var. Hafta sonu süre almadılar lig karşılaşmasında. Şişko yine sakatlığı devam ediyor. Dedovic'in oynayıp oynamayacağı yine belli değil. Bunları takip etmelerini tavsiye ediyorum takipçilerimizden. Lucic döndü bu arada sakatlıktan. Onu da ekleyelim.
Zenit tabii bu iki takım senin de bahsettiğin gibi ligin en göze batan takımları sezon başından beri beklenen üzerinde bir çizgide seyrediyorlar. Ben Zenit'in bir şekilde oyunda kalacağını düşünüyorum yine. Her maç bunu başarıyorlar. Maç sonunda da 4.5 handikapı da Zenit cephesine alarak maç sonu 2'yi öneriyorum. Zenit'in muhtemelen yani galibiyete daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum açıkçası bu maçta ama kaybetseler de 5 sayının altında bir skorla olur diye düşünüyorum.
Evet Ümit Avcı, senin maç önü tahminin nedir? Bayern Münih Zenit karşılaşması öncesi.
Evet, iki takım da sizin de söylediğiniz gibi çok iyi sezon geçiriyor. Bunu net şekilde söyleyebiliriz. Ama bunu geçirmelerin en önemli etkeni de kontrollü oyun oynamaları. Yani savunmada da hücum temposu konusunda da çok kontrollüler, organizeler. Bunu nedenle ben işte Gökhan da söyledi, yani birçok oyuncunun oynayıp oynamayacağı sıkıntıları var, işte eksikler var. Temponun çok yükselmesini beklemiyorum. Bayern Münih böyle durumlarda hep savunmayla atak yapan bir takım. 154.5'un altında bir skor bekliyorum. Yani 155.5, 155 bence bu maçta çıkmayacaktır.
Evet, Bayern Münih Zenit maçının ardından Çarşamba bülteninde yine Panathinaikos Asvel maçı olacak. Ligin son sıralarında yer alan, son sıralarında bulunan iki takımın karşılaşması. Yunan ekibi Panathinaikos geçtiğimiz sezonlardan çok daha farklı bir çizgide, çok uzaktalar diyebiliriz performans açısından. Zenit'e de kaybettiler geçtiğimiz hafta. Savunmada da ciddi boşlukları var. Asvel de 17. sırada devam ediyor. Neler söylersin? Ümit, seninle başlayalım. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Yani tempolu bir karşılaşma bekliyorum. Bunu söyleyeyim. Panathinaikos'un zaten en büyük sıkıntısı savunma kısmı. Bunu çok aksayan bir takım. Asvel'de hücumda özellikle dış şutlarla maçların ilk yarısında etkili olmaya çalışan, çok dış atış kullanan bir takım. Bu nedenle ben yüksek skor bekliyorum. 154.5 burada aşılır.
Sen neler söylersin Gökhan? Panathinaikos Asvel maçı öncesi. Neler söylersin?
Evet, ben de Ümit gibi 154.5 üstteyim toplam sayıda maç sonu. Çünkü iki takımın da hem tempo hem de skor üretme anlamında sıkıntı yaşamadığı ortada ama savunmalarda geçen işte Efes galibiyetinde de çok sayı yedi Asvel potasında. Panathinaikos zaten sezon başından beri en büyük sorunsalı pota altı. Bu bakımdan taraf bahsi için biraz risk teşkil ediyor bu mücadele. Panathinaikos'ta koç ayrıldı. Tekrar Charalampidis yardımcı antrenör görevde. Odet Kataş gelecek mi gelmeyecek mi konuşuluyor.
Orada bir çalkantı var. Asvel cephesinde Nova da Covid-19'a yakalandı ve o da olmayacak bu maçta. Howard kasındaki sakatlığı nedeniyle olmayacak. Fall zaten uzun vadeli bir sakatlık yaşıyor, yok. Dolayısıyla taraf bahsi için uzak durulması gereken bir maç diye düşünüyorum ama eğer ısrar ediyorsanız <laughs> Panathinaikos galibiyetini önereceğim. Nedovic gibi bir faktör var. Shelvin Mack var. Foster hiçbir şey üretemiyorsa uzun zamandır ondan da bir patlama bekliyorum. Dolayısıyla 1 ve üstte denenebilir.
Ve son maça bakacağız. Çarşamba bülteninde Real Madrid Kızıl Yıldız'ı ağırlayacak. Bu hafta 19. haftada EuroLeague'de. 3. sırada yer alıyor şampiyonluğun iddialı adaylarından İspanyol ekibi. 6 maçlık bir galibiyet serisi vardı. Geçtiğimiz hafta Milano bu seriyi sonlandırdı ve Milano'ya kaybettiler. Kızıl Yıldız cephesinde de Fenerbahçe Beko temsilcimiz geçtiğimiz hafta kazandı. Kızıl Yıldız 15. sırada ve çok da formsuz bir grafiği var, onu da söyleyelim. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Gökhan, seninle başlayalım.
Evet, Kızılyıldız aslında koç değişikliği sonrası Radoncic göreve geldikten sonra bir Panathinaikos galibiyetiyle bir ivme kazandı ama sakatlık konusunda ciddi sıkıntıları var tıpkı Real Madrid gibi. Ev sahibi takımda da biliyorsunuz Randolph'un uzun süreli sakatlığı var. Campazzo gittikten sonra Tyus takviyesi yaptılar. O daha ritim bulamadı. Fernandez ve Llull'un da sakatlıklarını göz önüne aldığımızda Kızılyıldız cephesinde de Lloyd yok, Simonovic yine yok, Uskokovic'in, Hall'un sakatlıkları devam ediyor. İki tarafta da sakatlık sıkıntıları var ama Real Madrid tabii geniş rotasyonuyla bunları daha kolay tolere edebilen bir takım. Burada ben yine Real Madrid cephesindeyim. Çift taneli bir farkla kazanırlarsa benim için sürpriz olmaz. Bunun yanında bir ve üstü de önereceğim.
Evet Ümit, Gökhan'ın da söylediği gibi iki takımda da sakatlıklar söz konusu ama İspanyol ekibi sanırım bir adım daha önde. Rahat geçer mi karşılaşmayı, ne dersin?
Yani ben de aynı fikirdeyim. Geçer diye düşünüyorum. Çünkü evet, Real Madrid çok önemli eksiklerle mücadele etse de geçtiğimiz hafta Milano gibi güçlü bir takıma karşı son anda kaybetti. Yani son ana kadar oyunun içindeydi. Kızıl Yıldız o seviyede değil, daha eksiklerinin etkisini daha fazla hissedecektir diye düşünüyorum. Ben de Real Madrid'in çift taneyle kazanmasını bekliyorum. 9.5'luk limiti, handikapı verip Real Madrid tarafını almak 1.55 bence güzel bir oran.
Ve değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyorum. 19. haftayı maç önü tahminlerinizi sevgili Ümit Avcı ve Gökhan Türe'den aldık. İzleyicilerimiz de umarım değerlendirirler. Sizin de ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Herkese bol şans dileyelim.
Bol şanslar.
Evet, Nesine TV ekranlarında Hızlı Hücum programında 19. haftayı konuştuk. Karşılaşmalar öncesi maç önü analizlerini ve değerlendirmelerini aldık sevgili Ümit Avcı ve Gökhan Türe'nin. Herkese kuponlarında bol şans dileyelim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.